Ne?
Ne bu afralar tafralar sende ya? Aradın telefonda meşgul aldın.
Çalışıyordum o sırada Selim'cim, bakamadım.
Bir problemin ne yani anlamadım.
Sıcaklar Selim'cim. Bir de izin meselesi.
Ya şimdi takma canım, bayram var önümüzde, hallederiz. Bir şekil yaparız yani.
Herkes tatilde Selim. Çıldıracağım.
Ben buradayım.
Bir tek sen buradasın. Senin dışında herkes tatilde.
Başkomiser burada.
Selim bilerek mi yapıyorsun?
Neyi?
Tamam Selim'cim, boş ver. En iyisi biz kapatalım konuyu. Şimdi elimi kana bulamak istemiyorum.
Bak bana öyle cinayetli espriler yapma, zaten bütün gün cesetlerle uğraşıyorum, bozuşuruz yoksa. Siz zaten bütün gün burada laboratuvarda klima var ya. Daha ne istiyorsun ki, biz ne yapalım?
Klima istemiyorum ben Selim. Deniz istiyorum, havuz istiyorum. Herkes gibi böyle kumsalda güneşlenmek istiyorum ya.
E tamam gel bu hafta sonu Kilyos'a götüreyim seni.
Bu mudur yani?
Ya budur canım, ne oldu beğenemedin mi?
Tamam Selim, gerçekten tartışmayalım, kapatalım artık konuyu. Tamam? Neyse ki telefon yetişti imdadıma.
Bak kalbimi kırıyorsun. Kalbimi kırıyorsun gerçekten. Yani bir gün seni ciddiye alacağım, sonra hiç işin içinden çıkamayacağız. Çok bozuşacağız. Efendim başkomiserim. Hemen geliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Hadi bakalım pamuk eller cebe.
Hayırdır komiserim?
Hayır hayır. Cinayet büro için yardım topluyoruz.
Buyurun komiserim.
Ne demek komiserim? İnşallah işinize yarar.
Evet. Az. Ama gönülden. Teşekkür ederiz. Ne yapalım? İdare edeceğiz artık. Murat. Gel bakayım gel.
Hayırdır?
Murat çık bakalım 50'lik.
Niye?
İşte cinayet büroya klima alacağız.
İyi de ben niye çıkıyorum 50'lik?
Allah Allah, yardım edeceksin işte oğlum. Senin evine klima alıyor olsak ben de çıkacağım yani.
Kusura bakmayın komiserim ama yani hani bu aralar durumum çok sıkışık böyle benden kuruş işlemez yani.
Oğlum nasıl kuruş işlemez ya? Herkes çıkardı verdi işte. Ne varsa çıkardı verdi. Sen de vereceksin.
Eylül'de benim elim rahatlar, ben Eylül'de.
Eylül'de ben ne yapayım klimayı Murat ya?
Bilmem komiserim.
Son sözüm bu mudur?
Budur.
Tamam Murat. Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Ne haber, nasıl gidiyor?
Neredeyse bütün evi talan ettik.
İyi iyi bakalım, tamam devam edin. Ha bu arada cinayet büro için para topluyoruz, haberiniz olsun ha.
Hayırdır komiserim, kimin için?
İşte benim için.
Geçmiş olsun komiserim, neyiniz var?
Yok ya öyle bir şey değil yani işte normal ya, ciddi bir şey yok yani. Yardım için işte. Amma soru sordum birader sen de.
Kredi kartı borcu değil mi? Ben de çok kötü durumdayım. Sürekli birikiyor. Anca asgari tutarı ödeyebiliyorum.
Anlaşıldı tamam, senden bir şey çıkacağı yok tamam.
Vallahi olsa canınız sağ olsun komiserim.
Vay işte benim kurtarıcım geldi ya. Gel bak sende para yok deme bak bozuşuruz ha.
Para mı? Buyurun komiserim. İstemediğiniz kadar.
Hop nereye?
Başkomiserime gidiyorum. Sen nereye?
İyi ben de sana geliyordum.
Yırtık parayı karşılaştırdım, birebir tutuyor.
E tamam o zaman dava kapandı demektir. Güzel. Zeynep bak bir şey isteyeceğim senden ama kızmak yok.
Bak ya. Yani lafa böyle girdiğin zaman o kadar geriliyorum ki Selim'ciğim. Ne yaptın yine?
Yapmadım daha yapmadım bir şey ama yapacağım. Yani yeteri kadar para toplayabilirsem.
Ne parası?
Klima parası. Klima alacağım ofise.
Klima almak için para mı toplayacaksın Selim'ciğim?
Evet ne var?
Utan ya. Aa.
Ya yapma Zeynep ya. Bak ne var yani bir tane klima alsak fena değil mi? Böyle ifil ifil sıcaklarda. Yani herkes 3-5 kuruş atsa. Yahu sizin bak senin laboratuvarda çok gelen giden oluyor. Herkes bir 10'ar lira atsa vallahi 2 güne alırız klimayı.
Hiç umutlanma Selim'ciğim. Benden sana hayır gelmez.
Ne yapayım şimdi burada? Yalvarayım mı yani?
Yalvarsan da hayır gelmez Selim'ciğim. Sakın tek kelime bile etme.
Hasta kayıtlarına bakıyorum.
Daha önce incelediniz ya.
Evet ama kafama yatmayan bazı şeyler var.
Sıcaktandır ya vallahi. Benim de kafa basmıyor bu aralar.
Yani Selim bir şeye taktın mı tam takıyorsun ha. Allah Zeynep'e sabır versin ya.
Ya siz bu aralar Ayça'yı rüyalarda görmeye devam ediyor musunuz?
Yo, niye?
Hiç aratmıyorsunuz da onu.
Buyurun komiserim.
Birader. Ya bugün bize yarın size birader. Tamam ben uzun uzun şimdi.
Selim.
Hop.
Ne parası o?
Ne parası o?
Mehmet'ten aldığın para.
Ha ya şey para ya öyle normal para yani bir şey yok.
Sakın yalan atmaya kalkma, beceremiyorsun. Hemen anlaşılıyor.
Klima için para topluyorum ya.
Ne?
Kızdınız mı?
Ya Selim delirdin mi sen ya? Herkes ekmek derdinde 3 kuruş için canını tehlikeye atıyor. Senin yaptığına bak.
Ya yapmayın başkomiserim. Siz de gelmeyin üstüme ya.
Hemen o paraları sahiplerine iade edeceksin.
Tamam edeceğim. Zaten bir şey çıktı yok yani. Bütün emniyetten 50 lira para çıktı.
Yani şu kafan nasıl çalışıyor bir anlayabilsem.
İşte çalışmıyor. Çalışmıyor. Vallahi çalışmıyor. Sıcaklardan durdu çalışmıyor yani.
Bak sıcaklardan bir daha bahsedecek olursan cehenneme tayinini isterim ona göre ha. Hadi şimdi gidiyoruz.
Nereye?
Hayırlı bir iş yapmaya.